Hi guys ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir online oynanan bir oyun ama 6 ve 6 atabiliyorsunuz galiba.
Bir oyunda karşınızdayız.
Biz şimdi oyuna gerçekten de sizinle beraber ilk kere giriyoruz.
Aynen öyle.
Steel Rage diye bir tane oyun.
Steel Rage.
Rage işte. Rage, Rage, Rage.
138 megabaytlık bir
Oyun ama çok güzel. Online bir de.
yer kaplıyor telefonda.
Rekabetçi, çok oyuncu böyle. Eğer arkadaşlar oynayabiliyorsun. Ümit'e de indirmeyi düşünüyorum. <laughs>
Güzel, tam müzik güzel. Şimdi böyle bir ekranla karşılıyor bizi.
Ay.
Bakalım bakalım.
Aslında biraz önce de aynı şekilde giriş yaptık biz bu oyuna. Girişi size göstermek isterdik ama siz girdiğinizde zaten size bir anlatım yapacak yani.
Donuyorum kardeşim.
Ne yapıyoruz şu an? Battle. Oo, Death Story hem 6 ve 6 mı atıyor lan amına koyayım?
Oha!
Uy!
Arkadaşlar bir de bulunduğumuz oda çok soğuk.
<laughs>
<laughs> Ayağım donuyor lan.
Oğlum 6 ve 6 atıyor.
Anam anam.
Allah Allah, bu arabayla mı geldin sen? Kafasına ettin. Sen ölme. Aa, bak bu da bu arabaya. Kafanız mı güzel lan sizin? Niye bu arabalarla bizim takım mal ha.
<gasps> Gördüm nereye çarptığını.
Bizim takım mal.
Ta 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 ta. Oh. Vay anam vay. Arkadaşlar o golfteyken böyle böyle atıyor ama bu mavi arabada yukarıdan.
Süper vurdum.
Çok güzel ha. Yukarıdan atması çok zevkli, bir de dönerek gidiyor ya.
Sıçtım ağzına. Diğer adamları arıyorum, evet.
Kaç? Aa bak burada da yazıyor. Çok iyi lan.
Ah, bak öldün. Aha, ileride adam mı var? O müzik süper.
He.
Kesinlikle indirin. Uy. Evet kanka, selamun aleyküm.
Ta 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 ta.
Geber bir kanka. Uy, ne çaktım.
Canı gözüküyor ve öldü.
Sıçtım ağzına. Bizim takım bot ha. Ne yapacak burada, ne yapıyor?
O neydi lan? Bir şey çıkıyor olabilir. Zırh gibi bir şey. Belki. <laughs> Salladım. Belki silah çıktıdır.
Bir adam daha.
Yukarı bakabiliyor mu yukarı? Yazıyor mu lan orada? Ha. Canı da çok azmış.
Sıçtım ağzına.
Allah rahmet eylesin.
Aa! Döndü. Uy, ne güzel drift atıyor.
<laughs> Ne oluyor arabaya lan?
Aha, son bir adam kaldı. Nerede? Edeceğim ağzını onda. Nerede? Nerede? Öldürdüler.
Kazandık!
O da çok sarıyor.
<laughs>
Zaten 3 kişi ben öldürmüşüm anasını satayım. Diğerlerini de bunlar mı öldürdüler? Ben ne diyelim, dur.
Arkadaşlar siz de görün. Biz de ilk defa görüyoruz zaten.
Zaten anlatımdan anlaşılıyor bizim de ilk kere gördüğümüz.
Aynen öyle.
Equip. Tamam, bunu donandık şu an. Arabaya donandık bir şeyi.
He.
Mert yerine.
Başka harita?
Var ama şu an bize tanıtım yaptırıyor oyun.
Var var aynen. Vay anasını be.
Bu lan tabi.
Evet buyurun. Buyurun.
Lan sizden ha, geldiler tamam. Geldiler.
Uf, müzik süper.
Mert burada durman gerekiyor. Bak. Üstte bir şey doldu lan. Ne doldu? Ne oluyor lan? Mert sık lan.
Mermi dolmadı henüz.
Ölü.
Tamamdır.
Bunlar nereye sıkıyor lan o?
Vallahi ben de şu an onu merak ediyorum.
Lan kırmızılar niye full gözüküyor şu an?
Vay biri niye beni vuruyor? Lan canman yok mu burada buna koyayım? Öleceğim anasını satayım, öldüm.
Ne oldu oğlum?
Ha ikinci arabalar var.
Ne oldu lan?
Aynen.
Evet. Arabaların bitmesini <laughs> bekleyeceğiz.
Sen drift atana kadar ben seni çoktan öldürmüş olacağım.
Arkadaşlar üstte de 8 dakika 48 saniye ne oğlum bu?
Uy sen drift atarsın anca. Ben iki arabayı kullanabileceğimizi bilseydim bunu ilk kullanırdım, ötekini bırakırdım. Uy süper öldürüyorum. Double kill.
Tamam sonunda arabalar eksildi ya.
Vallahi ya. Uy süper kullanıyorum. Bas bas. Karşı takımda roket atan bir tane araba var.
Tamam.
Ve çok fena atıyor. Şuradan attı az önce. Evet son bölge.
SA. Öl geber lan köpek. Hadi lan.
Arkandayım, ağzına ettim.
Onun kurtuluşu var mı? Lan bizim maviye sıkıyor. Heh. Saklan saklan.
Lan nereye saklanıyor? Herkesin ismi görünüyor ya amına koyayım. Uy süper. Aha son adam. Mermi yenildim. Öyle bir mal ki bana roketler atsa şu an öleceğim. Ha bir de geber utanma.
Vay.
Rampage.
Vay anam vay.
Yok amına koyayım, kaç adam var da?
Son adam son.
Can bitti, can can.
Son adam son.
Vur lan şunu amına koydum, ben öldüm ha. Hah o gün bitti, kazandık oynayan, o da öldü galiba.
Tamam.
8 kill, oha lan ben almışım herkesi.
Oyun zor değil ki ya.
Ama güzel, süper. Arkadaşlar bilmediğimiz bir şekilde şu an yeniden başlıyoruz. Ha aynen, bu sefer iki araba kullanmıyoruz galiba, bunu alacağım. Bizim takım mala benziyor yani ama neyse dur bakayım. Bas kaka. Çıkışını yap. Ama hakikaten ya çok güzel lastik kaydırma şeyi yapmışlar. Bak bir tanesi yandan geliyor. Eceline susamış olsa gerek herhal.
Hı. Lan füze daha çok götürüyor değil mi?
Aynen sıçtık bence.
Lan sık işte. <laughs> Ananı avradını. O ne işte?
Öteki arabaya sıkma, şuna sık.
Vay ananı avradını.
Amına koyayım çok fena sıktılar. Bana kaç kişi bir girdiler. Bunlar ne yapıyorlar?
Ah, geliyor geliyor solda solda. Solda solda gözüktü solda. Solda Mert.
O ileride çok adam var oğlum.
La soldaki de baksana arkana dolaşacak. Lan bu arabayla ölmeyeceksin aslında he. Bu ne abi?
Ha sen nereye? Ha, arkadan yan kesicilik mi yapıyorsun sen? Amına kodum. Seni gidi yan kesici pezevenk.
Tamam.
Mermileri doldur, hepsini doldur, hepsini, hepsini. Mermi kıtlığımız var şu an. Uy, resmen mermi yağdırıyorum.
<laughs>
Ağzına ettim.
Adamın ne yapması lazım bu durumda? Ha, ha.
Vallahi ben hiç bilmiyorum oğlum. Daha şimdi indirdim oyunu. Allah rızası için. Şuradan bir çıkışımızı yapalım.
O zaman adam seni görürse topuk. <laughs> Adam da kaçamadı ya la. <laughs>
Ya kim öldürdü lan onu? Pezevenkler, ben öldürecektim onu.
Kill çaldı lan.
Kill çalmak demek ki her oyunda mı oluyormuş? Vallahi ya. Bunda da var.
S A K. Yukarı sıktı lan, çok iyi. <laughs>
A bölgesi bizim. Vermiyorum lan.
A bölgesi, B bölgesi. Geberin köpekler. C bölgesi, A bölgesi. Nasıl lan? Ha tamam.
Bölgeleri ele geçiriyor galiba şu an.
Şimdi yeşillere geliyor. Evet evet evet.
Bizim adamların teki ölmüş. Herhalde kafası güzelmiş.
Tüm alanları alınca kazanıyor musunuz lan? Öyle bir şey mi var acaba? Acaba.
Şuna bak. Uy!
<laughs>
Aynen biz bu bölgeyi aldık kanka. Hadi biz bir gidelim. Aa, giren bir araba mı var? Mermiyi doldur.
Bas.
Oy oy.
Bas.
Oy oy. Ta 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 öldü.
Tata Ramazan, Tata Ramazan, Tata Ramazan.
Dön sağa sola gitti.
Aynen mermiyi doldururum hemen 2 dakika onu yokken.
Heh, çık onu. Allah rahmet eylesin.
Uy, ağzını ettim onun da. Destroyer gibiyim. Bir daha var ileride.
3 adamları kalmış.
Ana ben bunu nasıl gömedim lan?
Tam dön dön dön. Sık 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 sık. Lan.
Canım çok az. Bence öleceğim. Aynen ölecektim. Canım çok azdı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Tamam onu bir saat daha oynarız.
Bay bay. Aynen.
<laughs>
Bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown up.